Yani kendi görüşümü söyleyeyim öncelikle. Ben altının uzun vadeli bir yükseliş trendine girdiğini düşünüyorum. Bütün göstergeler bu yönde. Altının yükselişiyle ilgili oluşması gereken bütün faktörler oluşmuş durumda. Amerika artık kaçınılmaz şekilde faiz indirim sürecine girdi. Jeopolitik riskler azalmıyor, tam tersine artıyor. Amerika'daki Amerikan dolarının bilinçli olarak bir de düşürülmeye çalışılması dünyada dolardan bir altına geçiş furyası da başlattı. Diğer taraftan da Amerika'nın son dönemde yapmış olduğu güvenilmez hareketler Amerika'nın güvenilirliğini zedelediği için artık bütün dünya doları yavaş yavaş terk ediyor. Dolar rezerv para olma özelliğini kaybediyor. Muhtemelen önümüzdeki yıl ya da 2 yıl sonra bunu çok daha güçlü bir şekilde kaybediyor olacak. Ve dolar rezerv para olma özelliğini kaybederken bunun yanı sıra başka bir para birimi yükselmiyor. Yani insanlar doların hakimiyetini bırakıp Çin'in para biriminin hakimiyetine geçmiyor. Ya da Avrupa Birliği, Euro'nun hakimiyeti başlamıyor. Dolayısıyla doların yerine alternatif olabilecek bir para birimi ya da bir ülke yok. Burada da geriye ne kalıyor? Altın kalıyor. O yüzden merkez bankaları ciddi manada altın stokluyor. Bu aralar tabii şöyle bir muhabbet dönüyor. Bayağı böyle bir sosyal medyada da konuşuluyor bu. Amerika'nın bütün bunları aslında iç borcunu, daha doğrusu dış borcunu, toplam 37 trilyon dolarlık borcunu ödemek için yaptığı söyleniyor. Kısmen doğrudur. Yani sonuçta Amerika'nın 8700 ton altını var. Borçlarını bu altınlarla ödeyebilir. Onun dışında doların değerini düşürerek böylece borcunu enflasyon karşısında eritebilir. Bunlar doğrudur. Buraya kadar kısmına katılıyorum. Ama teorinin devamı şöyle. Bir süre sonra da elindeki bütün altınları satıp altın fiyatlarını düşürecekmiş. Bu kısma katılmıyorum. Bu sadece Amerika'nın egemenliğinde olan bir durum değil. Yani Çin'de de çok fazla altın var. Türkiye'de de yastık altında 5000 ton altın var. Yani Amerika 8000 ton altınla bunu yapamaz. Bu mümkün değil. Ama şu olabilir. Bir yerden sonra elbette ki altının yükselişi duracaktır. Ben bunun için minimum bir yıllık bir süre veriyorum altına. Yani minimum bir yıl daha, hatta 2 yıla da uzayabilir bu. Bunu zaman içerisinde burada zaten konuşuyor olacağız. Altın yükselişini devam ettirecek. Ama şunu da unutmayalım ki mutlaka altında geri dönüşler olacaktır. Mesela ben şimdi o kadar altınla ilgili olumlu şey söyledim. Bu söylediğim olumlu şeylerden sonra şu anda da şunu görüyorum ki altın çok yükseldi. Şimdi aradaki farkı anlayamayan izleyici bizi izlemesin. Çünkü ikisi birbirinden farklı.
Altın önümüzdeki en az bir yıl içinde yükselecek ama bu aralar çok yükseldi. Yani bu aralar bir düzeltme yapabilir. Mesela gram altın 6000'lerden 5500'lere düşebilir. Fakat tekrardan bir süre sonra belki bir ay böyle kalır. Ama mutlaka tekrardan yine kendisini ileriye atacaktır. Şu andaki bütün göstergeler bu yönde. O yüzden parça parça altını yorumlamayalım. Yani işte bu hafta şöyle oldu. Hatta bakın dün cuma günü altın biraz düştü. Herkes panik oldu.
Hı.
O Allah, altın düşüyor mu? Pazartesi göreceğiz. O ayrı bir konu. Belki dediğim gibi yani gram 5500 lira geri gelebilir. Belki 5000 lira da geri gelebilir. Ha, 6000'den alan orada kısa vadede zararda gibi gözükebilir. Ama ben ons bazında altının önümüzdeki dönemde çok daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. Ayrıca biliyorsunuz ki Türk lirası zaten şu an en kuvvetli döneminde. Bu da yanlış anlaşılıyor. Türk lirası en kuvvetli döneminde deyince Türk ekonomisi en iyi döneminde gibi algılanıyor. Türk lirası olması gereken seviyeden daha yukarıda işlem görüyor. Bu Türkiye için bir dezavantaj pek çok noktada. Yarın öbür gün bu seviye normale döndüğünde, yani bir devalüasyon yapıldığında ya da yavaş yavaş dolar yükseldiğinde biz altındaki yükselişi de göreceğiz. Aslında geçmiş dönemlerde hep böyle oldu. Yani altın bu kadar böyle çok hızlı yükseldiği dönemler ons bazında pek olmamıştır. Nadirdir, böyle 15 yılda bir falan oluyor. Ama biz hep böyle dolar yükseldikçe altının yükseldiğini gördük aslında. Yani Amerika'da, dünyada altın yükselmiyordu ama bizde dolar yükselince altın da yükseliyordu.
Hı.
Şimdi doların Türk lirasından bir alacağı var. Bir gün zaten bu yükseliş gerçekleşecek. Bu gerçek ki, ama şöyle söyleyelim, orada da şöyle bir durum var. Şimdi bunu söylerken aklıma geldi. Dolar önümüzdeki dönemde gücünü yitireceği için bu gerçekleşmeyebilir. Şu olabilir. Altın dolar ile fiyatlanmaktan vazgeçip euroya dönebilir ya da başka bir para birimine geçebilir. O başka para birimi karşılığında Türk lirası değer kaybettiğinde, devalüasyon olduğunda bu sefer altın bir kat daha fazla yükselmiş olacaktır. Şimdi bu Türkiye için bir avantaj, Türk halkı için bir avantaj. Çünkü biz altıncı bir toplumuz. Altının bu son dönemlerdeki yükselişi bile topyekün bütün bir Türk milletinin, çünkü herkesin altını var. Herkesin mikro anlamda servetini arttırdı. Burası net. Yani elinde 1 milyonluk altını olan 1,5 milyonluk altını oldu. 500 bin liralık altını olan 750 bin liralık oldu. 10 bin liralık altını olan 15 bin liralık altını oldu. Yani bu net. Bu önümüzdeki dönemde daha da fazla bu devam edebilir. Zaten bunu piyasadan da anlıyoruz. Satıcı yok, alıcı var.
Alıcıların sayısı satıcılardan daha fazla. Bütün dünyada bu şekilde. Hatta işte dün piyasaya haberleri düştü. Vietnam'da, birkaç ülkede daha böyle kuyruklar var. Japonya'da insanlar altın almak için kuyruğa giriyor. Yani bu altın çılgınlığı bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Biz şu an sadece bunun birinci etabını görüyoruz. Bu çılgınlığın uzantıları da olacak. Geçen hafta da söylemiştim, tekrar söyleyeyim. İnsanlar bir yerden sonra altınlarını bozup konut almaya yönelecekler. Çünkü Türkiye'de en nihai yatırım aracı konuttur. Yani insanlar ev alabilmek için altın biriktirir. Altınlarını biriktirir, biriktirir ve sonra belli bir seviyeye ulaşınca ev alır. Konut fiyatları bu altın yükselişinden dolayı birkaç ay sonra artış gösterebilir. Ha, bunu tam tespit edemiyoruz. Yani altın ne kadar durmadan yükselecek? Önümüzdeki dönemin haberleri neler olacak? Uluslararası haberleri. Bunu şu an tespit etmek mümkün değil ama bir yerde altın yatay seyretmeye başladığında artık yavaş yavaş kar satışları gelmeye başlayacak. İşte o kar satışları geldiğinde de konut fiyatlarını arttırıcı bir etkisi olabilir bunun. Fakat ben yüksek fiyatlı konutların yine şansı olduğunu düşünmüyorum. Yani ikinci el konutlarda bu artış gerçekleşecek. Yani müteahhitler çok heveslenmesin. Çünkü şu anda müteahhitlerin yaptığı evleri alabilecek kimse yok. Yani var birileri ama yeteri kadar yok. Yani 15-20 milyonluk evler biraz zor satılır. 10 milyon liranın altına bakmak lazım. 5 milyon, 6 milyon, 3,5 milyon, 4 milyon, 2,5 milyon. Bu fiyatlarda evler var. Yani ikinci elde 7 milyon, 8 milyon bu bantta. Buralarda artış olabilir. Yani bugün mesela diyelim ki X bir vatandaşı düşünelim. Cebinde bundan 6 ay önce 1 milyonluk altını vardı. Şimdi 1,5 milyonluk altını var. 2,5 milyon liraya bir ev almak istiyor. Ve içinden dua ediyor. Diyor ki keşke diyor altın daha da yükselse de 2,5 milyonu bulsa elimdeki altının değeri. Bozdurup ev alsam. İşte o onu düşünüyor ya. Orada da 2,5 milyonluk ev var ya. O evi görüp bu şekilde hayal kuran onun gibi en az 100 kişi daha var. Sadece o ev için söylüyorum. Yani o evin özeli.
Tabii, tabii. Ne yapacak Cem Bey? Biriktir biriktir altın nereye kadar? Yani ekmeğin arasına koyup da yiyecek hali yok ki. Bir şekilde değerlendirecektir insan. Hani çok ekstrem şeyler dışında diyorum.
Tabii. Kira ödüyor. Mesela belki kiradan kurtulmak istiyor.
Tabii.
Yani bu bir yerden sonra emlakta bir enflasyon oluşturacaktır. Yalnız emlak da enteresan bir dönemde şu anda. Toplumun alım gücü çok azaldı. Özellikle müteahhitlerin işi çok zor. Yani dediğim gibi 15-20 milyonluk evlerin tabii ki alıcısı vardır ama yani 3 tane alıcı var. Ortada 30 tane daire var sıfır satılmayı bekleyen. Bunların hepsini alabilecek kişi yok. Gelir düşük. Geçmişten gelen servet etkisiyle zaten insanlar bir şeyler yapıyor. Yani Mahallesinde eski evi varsa onu satıyor. Onun üstüne biraz para koyuyor. Biraz daha iyisini alıyor falan. Ama dediğim gibi yani özellikle 5 milyon liranın altındaki evler de rekabet hala var has safhada. Ve bu altın fiyatlarının yükselişi bu evlerin de fiyatını arttıracaktır. Ama genel olarak Türkiye genelinde konutta da ciddi bir problem var. Bu ay konut fiyatları açıklandı.
Hı hı.
Ve
Konuta geçmeyelim, konuta geçmeyelim lütfen. Arada altınla ilgili sorular var. Konut da çok önemli çünkü altınla paralel gidecek mi gitmeyecek mi? Bir kere altının yükselişinden söz ettik ama ne dediniz? Gerçek değerine dönecektir ama yükseliş devam edecek 2-3 yıl daha. Peki altın almak için şu aralar iyi zaman mı? Yoksa biraz daha böyle normal seviyelere düşmesini bekleyelim mi? Bu da benim sorum.
çok güzel bir soru. Bunun için iyi bir zaman ya da kötü bir zaman diyemeyiz. Öyle bir zaman dilimindeyiz ki dün almadığınız için üzüleceğiniz ama yarın da keşke dün alsaydım diyeceğiniz, yani bugün için öyle bir dönemin içerisindeyiz. Geri dönüşler olabilir altında. Yani ben şu anda benim 1 milyon lira param olsa ve altın alacak olsam pazartesi günü kuyumcuya gidip 1 milyon liranın tamamıyla altın almam.
Hı.
Giderim 200 bin liralık altın alırım. 800 bin lirasını günlük vadeli hesapta tutmaya devam ederim. Şu anda bankaların ortalama faiz oranları %42-43 seviyelerinde. Orada da yani günlük nemalanır para. Ondan sonra altının gidişatına göre bir hafta beklerim. Ve bir 200 bin liralık daha alırım. Yani kademeli olarak alırım. Bunu yapanlar her zaman uzun vadede zengin olmuş Lale Hanım.
Hı.
Yani kademeli al, kademeli sat. Şunu asla unutmayın. Yani yatırımın birkaç tane ana kuralı var. Birinci kural. Hiçbir zaman en dipten alamazsın. Ve en tepeden satamazsın. Bunu unutalım. Yani en dibe düştü, geriye gider mi acaba falan. Bunları bilemeyiz. Hiçbir zaman en dipten alamazsın. O yüzden dipten bir yerden, alınması uygun olduğunu düşündüğün bir yerden alacaksın. Hiçbir zaman en tepeden satamazsın. Altının onsu gramı kuyumcuda 6100 liraydı. 6150 lirayı gördü. Mesela sattın diyelim ki. Pazartesi günü 6300 oldu. Üzülme, hayıflanma. Sen kaça almıştın? 3000 liraya almıştın. O zaman tamam, kârdasın. Kâr cebe yakışır. Geriye dönüp bakma. İkinci kural. Mutlaka ve mutlaka alacağın zaman kademeli olarak al, kademeli olarak sat. Böylece düşüşlerde de çıkışlarda da riski minimize etmiş oluyorsun. Yani ben 1 milyon liranın 200 bin lirasıyla altın aldığımda ertesi gün altın düşerse üzülmem.
Çünkü derim ki oh düştü, bir 200 bin liralık daha alayım derim ve ortalamayı düşürürüm. Ertesi gün altın yükselirse yine üzülmem. Oh be derim, ne güzel 200 bin liralık altınım var. Altın yükseliş trendinde biraz daha alayım. Yine aslında o güne göre düşük bir ortalama olmuş oluyor. Dünkü daha düşükten aldığım için.
Peki şuna katılır mısınız? Bir bankada görevli bir kişiye, yetkili bir kişiye sordum ben. İşte mesela doları altına çevirmek şu ara mantıklı mı diye. Bence biraz bekleyin dedi. Yani şu birkaç gün için, yani şu altının bu anormal yükselişini bir görelim dedi. Bu muhakkak sizin dediğiniz gibi aynı gerçek yerine dönecektir dedi. Buna katılır mısınız?
Şimdi doları altına çevirmek teknik olarak mantıklı. Doların çünkü hiçbir yere ilerlediği yok, hiçbir yere gittiği yok. Bunu zaten konuşmuştuk Lale Hanım, hatırlarsanız.
Evet. Evet, çok defalar.
Aralarında. Ve ben bunu söyleyen ender kişilerden,
Hala soruyorlar. Ama.
evet, bunu söyleyen ender kişilerden, ender YouTube yorumcularından biriyim. Bazı şeyleri yani şöyle kendimi övmek için anlatmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat söylemeyince de anlaşılmıyor, arada kaynıyor gidiyor. Mesela diyorlar ki Cem hani altın yükselmezdi. Arkadaşlar Lale Hanım da burada benim şahidim. Ben yılbaşından beri altının yükseliş trendine girdiğini söylüyorum. Altının gerçek yükseliş trendini bulan kişi benim. Ya bulan derken keşfetmedik tabii de. Yani bilen kişiyim. Geçen sene altın yükselmedi ki doğru düzgün. Bundan önceki sene de öyle. 2020 ile 2022 arası hiçbir yükseliş olmadı. 22 ile 24 arası çok az yükseldi. O dönemler ne dedik? Altından bir cacık olmaz. Altın bir yatırım aracı değildir, bir birikim aracıdır dedik. Hala da öyledir. Şu anda altın bir yükseliş periyodunda ve bir yatırım olarak değerlendirilebilir. Ama genel olarak altın yine bir biriktirme aracıdır. Yine alıyorsunuz, biriktiriyorsunuz, bir kenarda duruyor. Ne zamanki altın yükseliş trendine girdi, ben altının yükseleceğini hemen yükselmeden önce, yani azar azar Ocak ayında, Şubat ayında zaten anladık ya, ben anladım ve anlatmaya başladım. O gün bugündür altın yükseliyor diyorum. Bakın şurada bile mesela altın yükselmiş, yükselişine devam edecek diyorum. Çünkü gördüğüm bir şeyler var. Bunları da sizinle zaten paylaşıyorum. Ama devamlı altın al yükselecek. İyi, 10 yıl boyunca aynı şeyi söylüyorum. Ben bunu söylemekten bıktım da bazı arkadaşlar anlamıyor. Okuduğunu anlamayan bir topluma hitap etmek gerçekten çok zor. Ya anlayanları tenzih ediyorum. Fakat okuduğunu anlamayan dinlediğini de anlamıyor. Aradaki fark şu, yani geçen sene söylediğimle bu sene söylediğimin aynı olmaması gayet normal. Bunu artık anlayalım. Yılbaşından beri altın yükselecek diyorum. Doğru zamanlamayı, en doğru zamanlamayı yapan kişi benim.
Burada zamanlama önemli. Çünkü her zaman da söylüyorum. Doğru zaman. Size de bugün bankacı da söylemiş. Demiş ki biraz beklemek lazım. Zamanlama önemli. Şimdi burada beklediğinizde altın daha da fazla yükselebilir. Bunun garantisi yok. O yüzden ben şahsen bir miktar yine az önce söylediğim öneri yine geçerli. Parça parça.